Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle E N S Yayınları Fizik Soru Bankası'nın madde özellikleri yani destek hareket testi ile devam ediyoruz. Burada bakalım. Birinci sorumuzla başlayalım. Boyutları şekilde verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuya kenar uzunlukları iki santimetre olan küp şeklinde e, küp şekerlerden kaç tane yerleştirilebilir? O zaman önce bu dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmamız lazım. Ne diyeceğiz burada? Dikdörtgenler prizmasının hacmi tüm kenarlarının çarpılmasıyla bulunuyor. Yani dört çarpı on çarpı yirmi eşittir n çarpı küpün hacmi de biliyorsunuz arkadaşlar A küple bulunuyordu. Yani iki çarpı iki çarpı iki. Yani ne oluyor? sekiz mi oluyor? Ee, o zaman buradan n kaç çıkar arkadaşlar? yüz değil mi? Doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Evet, ikinci sorumuza geçtik. Ayın hamurundan yapılan silindirin yarıçapı R, yüksekliği de dokuz R. Silindir bozularak kenar uzunlukları üç R olan küplerden kaç tane yapılabilir diye soruyor. Bakın küp yapacağım. O zaman silindirin hacmi nasıl bulunuyordu? Pi çarpı R kare çarpı H. H'ımız kaçmış burada? dokuz R. Peki küp yapacakmışım. Küpün de aygıtı A küptü biliyorsunuz. üçün küpü yirmi yedi R küp olur hacmi çarpı n tane. O zaman burada n'i bulmak istediğimizde pi yerine üç yazdığımızda üç kere dokuz yirmi yedi R küp olur burası. Burası da öyle. O zaman ne cevap? bir olmakta, yani A seçeneği. Üçüncü soruya geçtik. Taşma seviyesine kadar dolu olan kaba yarıçapı iki santimetre olan küre şeklinde bilye atıldığında kaç santimetre su taşar? Bu bunun içerisine atıldığında hacmi kadar hacimde taşıracak. Peki silin, küpün ha, ne bu? Küre. Kürenin hacmi nasıl bulunuyor arkadaşlar? dört bölü üç pi r küple bulunuyor. Yazalım. Pi yerine üç aldığımızda şunlar birbirini götürüyor. R yerine iki yazdığımızda ikinin küpü sekiz, dört kere sekiz otuz iki E seçeneği oluyor. Dördüncü soru, şekilde verilen e, ne var? Dereceli kaplar var. Bunların içerisindeki sıvıların hacimlerini soruyor bize. Bakıyorum sıvı yüksekliği burada ama seksen santimetre ile on santimetre arası kaç, şey doksan santimetre arası kaç e, bölmeye bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş. Yani her bir bölme iki santimetreyi göstermekte. O zaman seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı diyeceğiz arkadaşlar. Bakın seksen altı B'de var, bir de D'de var. Devam ediyorum. on santimetre ile on beş santimetre arası gene beşe bölünmüş. O zaman her biri bir santimetreyi gösteriyor. on, on bir, on iki. on iki hangi şıkta var? B seçeneğinde var. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Taban alanları eşit olan X, Y, Z kaplarının düşey kesitleri şekildeki gibidir. Eşit hacimli sıvılar. Şimdi taban alanları eşitse bu normal düz bir kap. Bu gittikçe daraldığı için bundan daha yüksek olacak. Bu ise genişleyen bir kap olduğu için Z kabından daha düşük bir yüksekliğe sahip olacak. O zaman doğru cevabımız hangisi oldu?
Y, Z, X, evet. C seçeneği. Yüksekliği elli santimetre, yarıçapı iki santimetre olan silindir şeklindeki kapta yirmi santimetre yüksekliğinde ne kadar su bulunmakta? Suyun hacmini soruyor. Bakın suyun hacmi şuradaki şu küçük silindirin hacmi demektir. Yani pi çarpı r kare çarpı h diyeceğiz. Pi'miz kaç? üç. R kare ikinin karesi kaç? dört. H'ımız ne? yirmi. Buradan arkadaşlar kaç olur? Ee, iki yüz kırk olmakta. Ne diyor burada da? Akvaryum varmış, ağzına kadar doluymuş. Koyulabilecek suyun kaç hacmi kaç desimetre küptür? Dikkat! Santimetreyi desimetreye çevirmeyi unutmayalım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi her bir aygıtı çarpılarak bulunuyordu biliyorsunuz. Ben bunu desimetreye çevirdiğimde bir sıfır gitti. Bakın artık bu desimetre oldu. Bu bir sıfır gitti, artık bu desimetre oldu. Bir sıfır gitti, artık bu ne oldu? Desimetre oldu. Yani dört çarpı on bir çarpı iki ile bulunur. O da ne yapar? seksen sekiz. Yani burada arkadaşlar santimetreyi desimetreye çevirmeyi unutmayalım. Sekizinci soruda akvaryum başlangıçta boş olduğuna göre akvaryumu doldurmak için kaç kap su gerekmektedir? Yani bunu bunun içerisine kaç kere boşaltmamız gerekiyor? Yani ikisi de santimetre çevirmeye işlemine gerek yok. Ne yapacağım burada? otuz çarpı iki yüz çarpı on eşittir. Yani dikdörtgenler prizmasının hacmi eşittir. N çarpı pi r kare çarpı h. Yani pi'mizi üç alırız. Çarpı r kare yirmi beş çarpı h'ımız kaçtı? on. Pi'yi üç aldığınızda ve işlemleri yaptığınızda kaç çıkar arkadaşlar buradan sonuç? seksen çıkar. Ne yaptık? Dikdörtgenler prizmasının hacmini n tane silindirin hacmine eşitledik. Yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Katı maddelerin molekülleri öteleme hareketi yapar mı? Hayır arkadaşlar, sıvılar ve gazlar yapar. Sıvıların belli bir şekli yoktur. Doğru, bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıvıların belli bir hacimleri yoktur. Hayır, gazların belli bir hacimleri yoktur. Sıvıların vardır. Yani doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Gazlar konuldukları kabın hacmini alırlar. Doğru. Öz kütle katı ve sıvılar için, maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bu da doğru arkadaşlar. Gazlar sıkıştırılabilirler mi? Evet, gazlar sıkıştırılabiliyorlar. Katılar ve sıvılar ise sıkıştırılamıyorlar. Doğru cevabımız ne? E seçeneği. Ne yapmış son soru? Şekilde bulunan e, boyutları farklı iki silindir var. X, Y kavanozları. X kavanozun içerisinde bir miktar gaz var. Bu Y kavanozun içerisi boş. Sıvı sıcaklığı değişmeden X kavanozundaki gazın Y kavanozuna boşaltılması sağlanıyor. Gaz çıkışı olmadığı kabul ediliyor. Gazın kütlesi değişmez. Gaz çıkışı yoksa kütle değişmez. Doğru. Gazın hacmi artar. Evet arkadaşlar, gazlar bulundukları kabın hacmini alıyorlardı. O zaman daha büyük bir hacimli kaba girdiği için kabın, gazın hacmi arttı. Kavanozdaki gaz, gaz seviyesi H bölü iki mi olur? Hayır arkadaşlar, kavanozdaki gaz seviyesi Her bir tarafa dağıldığı için ne olur? üç H kenar fark, yani şu değil, yanlış. O zaman doğru cevabımız ne? bir ve iki olan C seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki e, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.